Oscar Wilde, 16 Ekim 1854 yılında Dublin, İrlanda'da doğmuş ve 30 Kasım 1900 yılında Paris, Fransa'da vefat etmiştir. İrlandalı bir yazar, şair, oyun yazarı ve estetikçi olan Oscar Wilde, Viktorya döneminin en önemli ve tanınmış figürlerinden biridir. Eserlerindeki zeka, ironi, hiciv ve estetik anlayışıyla dikkat çekmiş ve hem döneminde hem de sonrasında büyük bir etki yaratmıştır. Eserlerinde güzellik, sanat, ahlak, ikiyüzlülük, toplumsal eleştiri, aşk, ölüm, bireysellik ve hedonizm gibi ana temaları işlemiştir. En bilinen eserlerinden biri olan Dorian Gray'in Portresi, genç ve yakışıklı bir adamın ruhunu şeytana satarak sonsuz gençlik ve güzellik arayışını, ahlaki yozlaşmasını ve sonuçlarını anlatır. Bu eser, güzelliğin ve gençliğin geçiciliği, ahlaki çöküş, estetik idealizm ve bireysel ahlaki sorumluluk gibi temaları derinlemesine işler. Bu eserde dış güzelliğin ahlaki değerlerden üstün tutulmasının tehlikeleri ve bireysel ahlakın yozlaşmasının sonuçları detaylı bir şekilde ele alınır. Bir diğer önemli eseri Ciddi Olmanın Önemi, Viktorya dönemi İngiliz toplumunun ahlaki değerlerini, toplumsal normlarını, evlilik anlayışını ve ikiyüzlülüğünü hicveden bir komedi oyunudur. Bu eser, toplumun yapmacık davranışlarını, yüzeysel ilişkilerini ve ikiyüzlü ahlak anlayışını eleştirir. Wilde, bu eserinde zekice diyalogları, ironik dili ve komik karakterleriyle toplumsal eleştiri yapar. Wilde aynı zamanda De Profundis adlı eserinde de haksız yere hapsedilmesinin ardından yazdığı mektuplar ve iç hesaplaşmalarıyla hem acısını hem de inançlarını yansıtır. Bu eserde acı, pişmanlık, kurtuluş, inanç, sanat ve ahlak gibi temaları kişisel deneyimleri ve içsel sorgulamalarıyla birleştirerek ele alır. Oscar Wilde'ın eserleri, edebi dili, zekice diyalogları, eleştirel bakış açısı, ironik üslubu ve estetik anlayışıyla dünya edebiyatında önemli bir yere sahiptir ve sonraki dönem yazarlarına ilham vermiştir. Oscar Wilde'ın etkileyici bir sözüyle bitirelim. Hayat çok önemli bir şey. Asla ciddiye almamak gerekir.